Neyse. Ve kimsenin bilmediği bir şey. Lama bu bloğu geçemiyor. Ama Lama buna biniyor mu? Dört tatlı koş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft P'ye gelen çok güzel bir özellikten bahsedeceğim ve oyun neredeyse altı yüz megabaytı geçmek üzere. Yani bir yirmi arkadaşlar, neredeyse yedi yüz megabayta fırlamak üzere yani neredeyse. Beta yükledim. Ee, beta inceleyeceğiz. Beta'da F P S gözüktüğü için. Açıyorum arkadaşlar, sizinle birlikte ilk defa açacağım bu arada. En son sürümü, en son beta indirdim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Evet, açılış ekranda bir şey yok. Bu yıllarca değişmeyecek gibi duruyor. bir on dokuz nokta elli nokta yirmi iki görüyoruz. Burada ne kadar Android'in sisteminin hepsi yazıyor. Kasıyor. Allah. Evet. Cadılar Bayramı olduğu için arka planı değiştiriyor sağ olsun. Böyle açıklama gelmiş. Evet, oyuna ilk girdiğimizde artık Steve yazıyor ama şu Alex bilmem ne, Efe bilmem ne, hani Steve yazması yerine o isimlerden biri yazabilir, hani skin'in ismi. Ve oturumu açma falan. Oturumu açıp geleyim ben. Arkadaşlar oturumumuzu açtık ve Minecraft'a atıyor şu an. Ve arka planda artık Minecraft P'de Aa, bu Minecraft'ta böyle bir skin yok bu arada. Aa, Aa Steve'ye bak lan. Steve değişmiş baba, Alex'e bak. Detay eklenmiş. Efe nerede vay? Efe olalım biz. Efe vay, bak Efe yazıyor, kaydet dedim. Aga be, Steve'nin es eski hali güzeldi. Yeni skin diyoruz. Evet, karakter seç, biz Efe olalım. Ama Efe abi. Abi şu Efe o, bir saniye. Şu Efe olabilir ama şu Efe olamaz. Skin'in böyle arayüzü böyle falan cart curt ve en büyük ayara gelip değiniyorum ama bu video ayarlar <laughs> R T X gelme tabii ki de. Aşağı iniyoruz ve bir saniye şunu şöyle yapalım. Artık oyunda F P S sınırı var baba. F P S, ana ekranda bu F P S sınırı geçerli değil. Oyun içi F P S sınırı geçerli. sekiz buçuk önerilen.
Önerilen de kalsın şimdilik. Bilmem ne cart curt ayarı falan. Süslü kabarcıkları açmayacağım. Kapatamıyorum sonra. Ve bir de dokunmaya geldiğimizde bu var. Evet, buraya geliyorsunuz. Bura. Hani bu ana şeyimiz. Bu basmalı. Burası bambaşka hale almış. Yaratıcı. Hayatta kalma diyerek hepsi değişiyor. Normal, zor, kolay. Benim oyunum sakin olsun mesela. Peaceful'u sakin olarak adlandırmışlar. Yeni bildirim. Eski ne? Eski tasarıma geri dön. Aa, eski tasarıma geri dönebiliyorsun. Dünya ismi. Dünya. Ve evet, mouse işlevi yok. Şuradan tutup indirmem lazım. Hemen yeniden doğma. Öyle şeyler. Chunk. Simülasyon uzaklığı. Bedrock'ta yok ama dünyanın simülasyon uzaklığını değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben sekiz chunk'u da işlesin derse sekiz chunk'u da işler. Ama bunu da işte altmış biliyorsun, altmış biliyorsun. Böyle aşağıda da detaylı şeyini vermiş. dört chunk işliyor. Siz beş chunk'lu olsanız da dördünü işliyor. Öyle falan. Oluştur diyorum. Dünyamız oluşuyor. Bakalım F P S olayını yapabilmişler mi? Yani oyunda ben otuz F P S oynamak istiyorum. Cihazımı çok zorlamak istemiyorum. Isınmasın falan. O olayı yapmışlar mı? Veya beta'da hala çalışmıyor. Bakın yukarıda F P S gözüküyor zaten. Oyuna girerken maşallah elli bir F P S sabit giriyor. Sağ olsun. Arada F P S birlere ikilere düşüyor ama olsun. Girdik evet. Çünkü yüklenmesi ve Efe'yiz. İsmimiz gözükmüyor. Neyse. Envanter ok gibi. Ve artık şu, nasıl söyleyebilirim? Şu artık yani T en yukarıda değil, orada. elli F P S'e sabitlenmiş. Bu buradan bakıyorum. yetmiş F P S. Peki ben oyunu otuz F P S oynamak istersem otuz F P S'e sabitledi. Ama elli F P S'in yukarısını niye alamıyorum? Çünkü bir tabletim daha üst hertzini desteklemiyor. Mesela ben doksan F P S oynayacağım. doksan hertz. Tabletim demek ki doksan hertz desteklemiyor ve doksan hertz'i bana açtırtmıyor. En fazla elli hertz açtırtıyor. Normalde <laughs> Bedrock'ta iki yüz F P S alan adamım. Ama elli F P S'e açtırtıyor. Ben şu arayüzden bıktım. Artık şu ortada baba. Ve bunlar, bunlarda bir değişiklik yok ama Java'da geldiyse bunlar da. Ama bak Bedrock'ta şöyle bir şey var. Artık diyorsun tüm çeşitleri geliyor. E, e, en merak ettiğim şey. Ve bu biraz daha katı duruyor. Baksana abi şuna. Diye merak, Bedrock'ta acaba nasıl kodladılar bunu?
Neyse. İyi misin kucum? Arkadaşlar benim devem biraz bozuk galiba. Shift'le yerleştiriyorum direkt. Hayır. Shift'le direkt açılıyor. Bindirdik. Bindirdiğim gibi şey oldu. Şimdi eğer D'ye devedeyken hızlı koşma tuşuna basarsak evet bir şey değiştirmiyor. Uşt. Ve evet artık Bedrock'ta da şu aşağıda göstereyim. Aşağıda kırmızı oluyor baba. Ama bu direkt hani bu ışığa geçiyor. Java'da öyle değil. Direkt böyle yavaş yavaş şey oluyor. Rengi düzeliyor. Bunda ise kırmızılar düzelmiyor ve evet. Lama hasar aldı. Ve kimsenin bilmediği bir şey. Lama bu bloğu geçemiyor. Şaka gibi. Lama blok zıplayamıyor. Bak. Aa. Çok saçma. Koca bacaklı hayvan şuradan çıkamıyor arkadaşlar. Bir bug bulduk. Lama. Lama buna biniyor mu? İyi misin? Dört tatlı koşuyor. Kime yetişiyor? Bunlar çok merak ediyordum. Evet. Peki üstünde duruluyor mu? Evet, tamam. Bedrock, Bedrock'ta şöyle bir olay var abi. Teknenin üstünde birkaç saniye durabilirsin. Ama Java'da istediğin kadar... Aa, kaç saniye de duramıyorum. Abi neden? Hani neden böyle bir şey var? Neden içinden geçiyoruz? Ve evet. Bu ayakların biraz daha şey olması lazım. Normal tekne değil baba bu. Ama asıl evet, bunlara hiçbir şey konmuyor. Mesela ben bunu koydum. Aynı kitaptan birden fazla koyuyorum ama hepsinin rengi farklı. Bu kötü. Bir de geri nasıl alabiliyorum? Evet. Herhangi bir şeyle sağ klik yapsam alıyorum. Yani üstüne vursam alıyorum hani. Öyle. Mesela normal tıklasam bakın gördüğünüz gibi altına koymuyor. Shift'le tıklamam lazım. Evet, yaz yazdırıyor. Yazı da harbi belirli bunlarda. Bak. Bedrock'ta olmayan bir saniye. Çok biz bunu koyduk. Ne diyor? Elmacı. Ben buraya elmayı koydum. Bu da elma kırdı. Ama böyle koyarsak çok saçma görünür değil mi Mojang? Hani biz yazıyı yazsak, şurada bölme olsa, ben şuraya bu itemi koysam. Buradaki gibi mi?
Abi artık Java'daki sesin aynısı. Bir saniye, bunun çit kapısına da bakmam lazım. Artık bu ses aynı. Abi. Bunda aynı. Abi sen ciddi misin? Java'daki sesin aynısını yapmışlar. Önceki sesi bilenler, bu oyunu bilen herkes önceki sesini bilir abi. Artık Java'da bu sesleri duyabileceğiz. Bir de P V P mekaniği gelse var ya. Abi. Bak böyle bir şey var. Neden oyunun yapımcısı Java vurma mekaniğini buna getirmiyor? Bak. Neredeyse hissedeceğim hani o Java hissiyatı. He, çünkü biraz önerileni aldım da oyun kasıyordu. Java'daki sesi yapmışlar abi. Ben ben başka bir şey demiyorum. Çitini çoğu kişi beğendi. Ama çitin koyma sesi ayrı bir güzel ya. Bak normalde kritik tek yiyor. Normalde tek yemiyor bak, normal vurdum. Yani bu bir kritik vurma olayıdır baba bak. Bak zıplayarak vuruyorum. Tek yedi bak. Milyonlarca defa gösterebilirim. Tek yedi ya. Yakında kritik vurma olayı gelecek diyorum. Bu videoyu bak. Bu videoyu buraya koyacağım bak. Kritik vurunca daha çok vuruyoruz. Normal vuracak olursak bir, iki. Kritik vuracak olacak ol, olacaksak evet tek. Artık kritik vurma olayı var arkadaşlar. Yani ben gelip böyle böyle pat pat diye vurmaya gerek yok. Kritik vurursam öyle, evet. <laughs> Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Yani bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Canınız istiyorsa like atarsınız, like atarsınız. Valla bildiğim kadarıyla gösterdim. Bilmediğim daha çok özellik vardır. Gidip okumadım ama Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda tatlı şirin. Neyse. Bay bay.